İçişleri Bakanı Süleyman Soylu isim vermeden gazeteci Fatih Altaylı'nın Türkiye'yi Suriye'ye savaşsız kaybettik, dört milyon askerle gelip Türkiye'yi esir almış gibi görünüyorlar sözlerine tepki gösterdi. Soylu, "Üzüldüğüm şudur, birileri yaşlandıkça, televizyon kameralarını gördükçe, İstanbul'un cafcaflı hayatının büyüsüne kapıldıkça, gündem olma cazibesine kapıldıkça, annelerinin onlara tembihlerini, söylediklerini, öğütlediklerini unutuyor" dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Ankara'da Gölbaşı Vilayetler Evi'nde düzenlenen onuncu Göç Kurulu toplantısına katıldı. Soylu isim vermeden geçen günlerde gazeteci Fatih Altaylı'nın Suriyelilerle ilgili yaptığı "Türkiye'yi Suriye'ye savaşsız kaybettik, dört milyon askerle gelip Türkiye'yi esir almış gibi görünüyorlar" eleştirilerine sert tepki gösterdi. Soylu, ne yazık ki bazı çevrelerin bu aziz milletin insanlığını, çevresini, komşuluğunu, kültürünü, inancını ve değerlerini küçümsemek gibi saplantı haline gelmiş bir alışkanlığı var. Üzüldüğüm şudur: birileri yaşlandıkça, televizyon kameralarını gördükçe, İstanbul'un cafcaflı hayatının büyüsüne kapıldıkça, gündem olma cazibesine kapıldıkça annelerinin onlara tembihlerini, söylediklerini, öğütlerini unutuyor. Küçükken bize kötü bir şey olarak öğretilen bencilliği sanki iyi bir şeymiş gibi, bir hayat düsturu gibi kabullenmeye başlıyorlar. İşte yeni bir insan hayali kurmaktan kastım da budur. Emperyalizmin dayattığı, yeniden şekillendirdiği bu bencil insandan aslında kültürümüzde ve inancımızda var olan Mevlana'yla Yunus'la bize öğretilen o merhametli ve vicdanlı insanı yeniden hatırlamak ve yeniden ona ulaşmayı hayal etmek lazım ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz gün Fatih Altaylı canlı yayında Suriyelilere isyan etmişti. Türkiye'yi savaşsız kaybettik demişti. Türkiye'de yaşayan Suriyelilere tanınan imkanları ve Suriyelilerin sokağa çıkma yasağından muaf olmalarına isyan eden Fatih Altaylı, sunucusu olduğu Teke Tek programında isyan etti. Altaylı, Türkiye'yi Suriye'ye savaşsız kaybettik ifadelerini kullandı. Fatih Altaylı, koronavirüs aşısı ve alınan tedbirlerin konuşulduğu Teke Tek programında Suriyeli konusuna isyan etti. Suriyelilerin korona tedbirlerinden muaf olmasına, ellerini kollarını sallayarak her yere girip çıkmalarına tepki gösteren Altaylı, meclis kürsülerinden bağırmakla olmuyor bu işler. Bir şeyler yapılması lazım diyerek vekillere de göndermede bulundu. Türkiye'nin Suriye'ye savaşsız kaybedildiğini söyleyen Fatih Altaylı, dört milyon askerle gelip Türkiye'yi şu anda esir almış vaziyette görünüyorlar şeklinde konuştu. İşte Fatih Altaylı'nın o açıklamaları. Türkiye'nin sahibi onlar, biz misafir gibiyiz. Yakında bizi atacaklar. Öyle bir hal var ortada. Çünkü son derece özgürler. Hiçbir konuda hükümlülükleri yok. Hesap verme durumları yok. Yasak onları bağlamıyor, bizi bağlıyor. Açık söylemek gerekirse biz Türkiye'yi Suriye'ye savaşsız kaybettik diyebilirim.
dört milyon askerle gelip Türkiye'yi şu anda esir almış vaziyette görünüyorlar. Baktığımızda ortaya çıkan tablo bu. Sağlık hizmetleri onlara bedava, Türk vatandaşına değil. Sokaklar Türk vatandaşına yasak, şu anda onlara değil. Ellerini kollarını sallayarak girip çıkabiliyorlar. Kimse onlara bir şey sormuyor. Ne yazık ki durum bu. Buna karşı da bir şey yapılması lazım. Meclis kürsülerinden bağırmakla olmuyor bu işler. Bir şeyler yapılması lazım.